5. Bölüm. Hocaya çaktırmadan fısıldaşma konusunda tecrübeliydik biz. Yaşadığımız şaşkınlığa rağmen kazasız belasız atlattık son dersi. Yeni kız, Bahar da bizden farklı değildi. Şimdiye kadar kaç farklı şehirde, kaç ayrı okulda okuduğunu, babasının oradan oraya nasıl sürüldüğünü sessiz sessiz anlattı bize yarım saat içinde. Neden? Diye sorduk. Müstehzi gülümsemeyle görürsünüz yakında, dedi. Anlattığına göre değişik bir adamdı babası. İlginçti. Göreceğimiz kadarını kendimiz de görmüştük gerçi. Yılların kantinci velisi o gün sabahtan akşama kadar sıcacık, çıtır çıtır simit satmıştı. Normalde hayatta yapmazdı. Ben iki teneffüste bir mekana kaçıp nefeslenen adam, koca gün tek bir sigara yakmamıştım okulda. Yakalanmaktan korktuğumdan değil, yeni müdür yardımcısının o ilk karşılaştığımız anki tavrından. Bir iki kere elim pakete gitti gün içinde. Adama ayıp olur diye düşündüm herhalde, koydum sigarayı tekrar yerine. Diğer çocuklar bahçeden çıkar çıkmaz çakmıştı kibritleri. Ben cebimde paket arıyormuş gibi oyalandım, köşeyi döner dönmez çakmağı çıkardım. Kız hocanın kızı çıktı yala, dedi Yüksel gülerek. Patlıyorduk oğlum az kalsın. Harbi kızmış ama anlattığınıza göre, diye lafa girdi Haydar. Bakmayın siz babamın böyle konuştuğuna, küçükken kendi de çakmış matematikten dedi mi gerçekten? Dedi tabii oğlum. Daha neleri anlattı hocanın. Gençliğinde futbol oynamış, deli oynuyormuş. Son çalıştığı okulda da okul takımını o çalıştırıyormuş. Sigarasının dumanını içine çekti. Dağıtır hepinizi dedi kız. Yavaş dağıtsın, dedi Dündar. Futbol konusunda hassastı. Uzun boyuyla sınıf takımının kaptanı, defansın en sağlam adamıydı. Top geçirir, adam geçirmezdi. Kafa göz tekme tokat bir şekilde bezdirip kaçırırdı rakip forvetleri. Gelsin de görelim boyunun ölçüsünü. Haydar tutamadı kendini, takıldı Dündar'a. Geçen sene D sınıfının boyunun ölçüsünü gördüğümüz gibi mi? D sınıfı hallaç pamuğu gibi atmıştı bizim takımı geçen yıl okul turnuvasında. Gollerin üçünü de Dündar'ın tuttuğu taraftan yemiştik. Bizim kaleci Hasan deliye dönmüştü maçtan sonra. Dündar'la birbirlerine girmişlerdi. Dündar en uzunuydu sınıfın. Hasan en şişmanı. 10 dakika boyunca sahanın ortasında boğuşup durmuşlar, yenişememişlerdi. İkisi de gömlekleri yırtık, dudakları patlak gelmişti sınıfa. Berabere ilan etmiştik kavgayı. Sigarasından son bir fırt çekip izmaritini yere fırlattıktan sonra "Kız iyi kız yalnız. Hiç kız gibi bile değil hatta," dedi Yüksel. Sınıfta bir kızla oturup konuştuğu vaki değildi. Haydar'ın da öyle. Benim de. Ne konuşacaktık ki? Dündar zaten erkeklerle bile pek konuşmazdı. En arka sırada, bacakları dışarıda, sırtı duvara dönük öyle otururdu bütün gün. Sınıfta ufak bir itiş kakış olsa yerinden fişek gibi fırlar, ya araya girip kavgayı ayırır, ya kim haksızsa onun yakasına yapışırdı.
Ağasıydı sanki sınıfın. Yaşıtımızdı aslında ama boyundan posundan, bir de aslında özünde iyi çocuk olduğundan ses etmezdik bu efe pozlarına. Kahveye gidelim de size adam gibi bir çay içireyim, dedim sigaramın dumanını içime çekerken. Vallahi iyi olur, dedi Yüksel. Tost da yeriz yanında. Yersiniz yemesine de onun parasını alır usta. Çaya bir şey demez de tostunkini ister. İstesin be oğlum, nedir? Bütün yaz çalıştık herhalde. Az biraz koyduk kenara. Parası neyse veririz. O zaman önce borcunu ver şerefsiz, diye araya girdi Haydar. Yıl oldu ödeyeceksin hala. Öderiz be oğlum tamam. 3 kuruşun peşine düştün sen de iyice. Uçan kuşa borcu vardı Yüksel'in. Berberde akşama kadar çalışıp kazanıyor, kazandığını gidip internet kafede yiyordu. Oyun moyun oynasa yine iyiydi de parayı bahis sitelerine gömüyordu. Ne zaman sorsak inkar ederdi ama İspanya'nın en ücra köylerini, Meksika'nın en küçük şehirlerini de biliyordu. Bizim yan şehrin adını sorsam bilmezdi normalde. Büyük ihtimal bahis oynadığı takımların isimlerinden öğreniyordu. Hiç de tutturamıyordu attığını. Sabahtan akşama kadar usta fırçasıyla, müşteri dırdırıyla kazandığı 3 kuruş parayı abuk subuk iddia oyunlarıyla yiyip bitiriyor. Sonra ondan bundan borç denkleştirip akşam bugünkü yevmiyem diye babasına veriyordu. Sinirli bir adamdı babası İhsan amca. Çabuk öfkelenirdi. İşin aslını öğrense anında kırardı Yüksel'in bacaklarını. Haydar da bundan kızıyordu zaten. Yüksel'e verdiği 2 kuruş borcun peşinde değildi. Paradan zaten çoktan umudunu kesmişti ama yine de fırsatını buldukça borcunu hatırlatıp Yüksel'i bezdirmeye çalışıyordu. Mahcup olup bu saçma sapan huyundan vazgeçsin diye umutsuzca çabalıyordu. Bir anlamda arkadaşının canını kurtarmaya uğraşıyordu. Böyle ıvır zıvır işlere hiç hevesi yoktu kendisinin. Haydar'ın hevesi belliydi. Fırsatını her bulduğunda bağlamasını kapar, bildiği iki türküyü çalar da çalardı. Bir gün o bağlamayı gerçekten çok iyi çalmak, belki kendi bestelerini yapmak, şehir şehir, konser konser gezip dolaşmak istiyordu. Halbuki daha yan mahalledeki saz kursuna gidemiyordu. Babası Ali amca göndermiyordu. Sen önce marangozluğu adam gibi bir öğren, sonra ben sana bağlamayı kendim öğretirim, diyordu hep. Zaten o öğretecek olsa Haydar'ın başka yere gitmesine de gerek kalmazdı. Etrafta hiç kimse bağlama çalmayı Ali amca kadar iyi bilmiyordu. Bir keresinde mahallenin garibi Öksüz Mehmet'in düğününde saz ekibi son anda parayı beğenmeyip gelmekten vazgeçince Ali amca istemeye istemeye almıştı sazı eline. O ana kadar bağlama çalabildiğini pek kimse bilmiyordu. Düğün bittiğinde herkes avuçları patlarcasına Ali amcayı alkışlıyordu.
Sesi de sazı da muhteşemdi ama mecbur kalmadıkça çalıp söylemiyordu. Öksüz Mehmet'in düğününden sonra çok uzun süre bağlama almadı eline. Haydar çok ısrar edip ağlayınca dayanamayıp güç bela eski bağlamasını ona vermiş ama çalmayı öğretmemişti. Kendi kendine tıngırdata tıngırdata bir iki nota çıkarmayı becerdi Haydar zaman içinde ama Ali amca oğlunun onca uğraşına rağmen bir kez bile dönüp bakmadı. Onun yanında bağlamayı hiç eline almadı. Aksine Haydar bağlamayı alıp çalmaya başladığında çıkıp gidiyordu evden. Oğlunu saz çalarken görmeye dayanamıyordu. Kahveye vardığımızda Ragıp Hoca bizden önce gelip cam kenarındaki masasına kurulmuştu bile. Gazetelerden birini önüne açmış, bulmacasını çözüyordu. Dündar göz ucuyla şöyle bir hocaya baktı. Ne ara damladı lan bu buraya? Okul daha yeni bitti. Yüksel güldü. Işınlanıyor oğlum adam, gizli güçleri var. Okuldan kahveye, kahveden eve. Bu çocuğun koca yaz ne çektiğini ben biliyorum. Beni işaret ediyordu. Aynen kardeşim, dedim. Bütün yaz tepemdeydi vallahi. Sigara içsen ters bakar. Birine kızıp küfretsen gelip vır vır 2 saat öğüt vermeye kalkar. Az çektirmedi yani. Sen de haklısın vallahi, dedi Haydar. Zor. Dündar bana döndü o ara. Abilerinden ne haber? Onlar da takılıyor mu buraya? Nasıl anlaşamadığımızı, nasıl hayatımın en büyük iki eziyeti olduklarını iyi biliyordu. Yok dedim, onlar gelmez. Alçalttım sesimi biraz. Esat abim ustadan dolayı gelmez. Tahir abim de cami inşaatına sardı bu ara. Dernek başkanı olmuş ya haspam. O da ondan gelmez. Aman gelmesinler zaten. Bir onlar eksik tepemde. Esat abim bizim ustayı, Kürt Hasan'ı pek sevmezdi. Kimi severdi onu da bilemiyorum gerçi. Kürtleri sevmezdi ama civardaki Kürt gençlerinin en serserileriyle takılırdı. Ülkücülerden haz etmezdi ama ülkücü gençlerin en kopuklarıyla oturup kalkardı. Solcu da değildi ama onların da nerede yakıp yıkanı, kırıp dökeni var onlarla arkadaştı. Kahveye nadiren geldiği zamanlardaysa Kürt Hasan'ın damarına basmak için elinden geleni yapar, adamın memleketi hakkında atıp tutar, laf arasında hemşerilerine sayıp söverdi. Kürt Hasan'ı delirtip sinirlendirmek için uğraşırdı adeta. Ustam abimin bu huyunu bildiğinden hiç ses etmez, mümkün olduğunca uzak dururdu. Ben o anlarda utancımdan ne yapacağımı bilemez, yer yarılsa da içine girsem diye düşünürdüm. İsterdim ki Kürt Hasan bir gün dayanamasın, kalkıp Esat abimin ağzını burnunu dağıtsın. Yapmazdı. Yapamazdı. Belki bulaşmak istemezdi. Belki Esat abimin ertesi gün ne kadar işe yaramaz arkadaşı varsa toplayıp kahvenin camını çerçevesini indirteceğini bilirdi.
Ocağın yan tarafındaki masaya geçip oturduk çocuklarla. Elindeki işi bitirince usta da geldi yanımıza. Bana döndü. Ne o patron? Kurulmuşsun masaya. Ben mi getireyim çayını ayağına? Fırlayıp kalktım hemen. Yok ustam, olur mu öyle şey, ben hallederim. Sana da getireyim mi? Güldü. Getir getir. Ne haber çocuklar? Nasıl keyifler? Nasıldı okulun ilk günü? Çocuklar ne diyeceklerini bilemedi. Kendi ustaları benimkine göre daha sert olduğundan alışık değillerdi böyle muhabbetlere. İyi iyi dediler hep bir ağızdan. Usta da öylesine sormuştu zaten. Okul çıkışı elinde sigara koşa koşa kahveye gelen çocukların okulla ne kadar ilgili olabileceğini bilecek kadar yaşamıştı bu hayatı. İyi bakalım dedi. Aferin, iyi çalışın derslerinize. Sonra durdu biraz. Tost vereyim mi size, yer misiniz? Birbirine baktı çocuklar. Yok abi sağ ol. Birazdan eve gideceğiz zaten. Evde yiyemeyiz. Hasan Usta güldü. Evde yine yiyin oğlum. Bunlar benden. Okul hediyesi. Gözleri parladı çocukların. Vallahi mı diye sordu Yüksel. Vallahi dedi Hasan Usta. E yeriz be abi o zaman. Sucuklu olsun mu benimki? Olsun ulan. Bana döndü usta. Patron, 4 sucuklu tost at oradan. Tostları koydum makineye. Onlar olurken çayları bardaklara doldurup götürdüm masaya. Hasan Usta kalkıp yerine kasaya geçmişti. Onunkini de götürdüm. İyi adam lan bu senin usta, dedi Haydar masaya döndüğümde. İyidir dedim. İyiydi ama dertliydi. Genelde hep kederliydi. Karısıyla bir başına yaşayıp gidiyorlardı burada. Çoluk çocukları arayıp soranları yoktu. Zamanında çocuk sahibi olmayı çok istedikleri ama bir türlü olamadıkları konuşulurdu mahallede. Konu komşu Hasan Usta ile Berna teyzenin bizim şehre de o nedenle geldiğini anlatırdı. Belki bu yüzden hep bir hüzün vardı Hasan Usta'nın içinde. Bir de gözlerinden belli olan o çocuk sevgisi ve kimsenin bilmediği bir gençlik hikayesi. Bir ben bilirdim. Kimseye de söylemezdim. Yazın bazı geceler kahveyi kapattıktan sonra temizlik yaparken çaktırmadan masanın kilitli çekmecesinden eski, küçük bir fotoğraf çıkarır, göz ucuyla görebildiğim o sararmış fotoğraftaki genç kıza öylece bakar dalıp giderdi. Bazen ben artık eve gitmeye hazırlanırken masanın altından küçük bir şişe çıkarır, ocaktan uzun ince bir bardak alır, içine biraz su doldurup yerine otururdu. Sonra yine çekmeceden o fotoğrafı çıkarır, bakar içer, içer ağlardı. Bizim usta iyi adamdı. Tostlar kızarmıştı bu arada. Makineden alıp koydum çocukların önüne. Hadi yine iyisiniz köftehorlar, yiyin bakalım. Yiyelim vallahi dedi Yüksel. Yiyelim güzelleşelim. O laf öyle değil ama neyse diye cevap verdi Dündar. Biraz büyüyün ben öğretirim size. Hadi oradan tırıs. Gel bilardoya da alayım boyunun ölçüsünü.
Tostları hızlıca yiyip bilardo masasına geçtik. Bir o kazandı bir bu. Hiçbirimiz doğru düzgün bilmiyorduk oynamayı. En iyileri ben sayılırdım. Benim de oyun düşünecek halim yoktu. Topların sadece yeşil olanını görüyor, çuhanın yeşiline dalıp dalıp gidiyordum. Ben sadece onu düşünüyordum.